Evet, kolektif şifaya niyetlenilen bir kanaldasınız. Burç yükselen ay burcu, kuzey ay düğümü ikizler olan herkes dinleyebilirler. Kariyer ve para enerjileri ve aşk enerjileri daha sonra ayrı olarak paylaşılacak. Bu ay senin mevcut durumdan çıkış yaptığın, belki bir yıkımları çözdüğün, belki battığın yerden çıktığın, belki küllerinden yeniden doğduğun bir aymış gibi gözüküyor sevgili ikizler. Eğer çıkamadım diyorsan, bu mutsuzluğu üzerimden atamadım, bu ölü toprağını üstümden atamadım diyorsan hala amaç uyum, vizyon arayışı içerisinde olabilirsin. Ama şu kartın güzelliğine bakar mısın yani? Duygularının seni yönlendirmesine izin ver. Özellikle pozitif olan duygularının. Hayatına hakim olmaya çalışıyor olabilirsin. Böyle özel çabada olabilirsin. Onu bir bırak. Kendini bir akışa bir bırak. Bakalım sana hayat ne getiriyor? Çünkü balina da yani suyun içerisinde akışta olan bir balina ve aslında çıkacak da sanki çıkmamak için kendini zorluyormuş gibi de bir hissiyat veriyor bu kartlar bize. Çünkü e, mevcut durumu değiştirmekten korkuyorsun gibi gözüküyor. Özellikle duygusal bağ istiyorsun. Yani tek başına hissettiğin için, destek istediğin için, belki ailenden, belki arkadaşlarından, eşinden, dostundan bazı konularda kendini yalnız hissediyor olabilirsin. Bakar mısın? Olumsuzluklara odaklanmış. Daha önce güvendiği insanlar güvenmediği şeyler yapmış. Ama aslında var, yanında iki kişi, güvenebileceğin iki kişi var ve sen aslında kendini açıklamaktan korkuyorsun veya başarılı olmaktan korkuyorsun diyebilirim. Evet, başarının bir yolu var. Duygularına yenik düşmezsen, onları biraz kontrol etmeyi öğrenirsen başarıya ulaşacaksın. Hangi konuda istiyorsan başarıyı. Fakat e, duygusal olarak bağ arayışın özellikle bağ kurmaktan da kaçmayla beraber geldiği için seni birazcık ikileme sokuyor olabilir. Hayatındaki iki dişi karakterden yardım alabilirsin. Kadın karakter, anne olabilir, abla olabilir, kadın arkadaş olabilir. Sana destek çıkabilecek iki kişi var. Aslında yalnız değilsin. Ee, bunu bir değerlendirmen gerekiyor. Dinleyen erkekler içinse özellikle peşinde koştuğu iki ayrı kadın var gibi gözüküyor duygusal olarak. Ee, hangisiyle bağ kurmalıyım diye merak ediyor. Ee, o yüzden de aslında başı derde girebilir. Gerçekten arasından bir an önce birisini seçmen gerekiyor. İki kişiyi aynı anda <laughs> sevmemelisin sevgili ikizler. Bu durumu yaşayanlar varsa bir an önce e, kimi seçmesi gerektiğine karar versin. E, onun dışında tabii e, az önceki e, verdiğim tavsiye sizin için de geçerli ikizler erkekleri. Eğer yalnız hissediyorsanız bazı konularda, evet ben bunu dönüştüreceğim, işte ne bileyim işimi bırakacağım, ne bileyim bir yatırıma girişeceğim, ne bileyim e, hayatım değişecek, taşınacağım, bir şeyler yapacağım ama sanki hiç desteğim yok gibi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Belki de gerçekten görmediğiniz, yanınızda olan o iki kişiyi siz de fark edin diyorum. Genel olarak başarılı bir aydaymışsınız ve aslında her şeyi kontrol etmeye çalışıyorsunuz. Bunun için özel çabanız var. Biraz akışa bıraktığınız sürece hayal ettiğiniz şeylerin gerçekleştiğini fark edebilirsiniz diyorum. Ve bir sonraki ay görüşmek üzere, şifa olsun diyorum.